Doğallığı kadar estetik görünümüyle de göz alan el dokuması ürünler başkent tezgahlarında. Denizli Kızılcabölük Yöresel El Dokumaları Tanıtım Sergisi Ankara Zafer Çarşısı'nda açıldı. on iki Ocak'a kadar sürecek olan sergi başkentlileri bekliyor.
Perde, peştemal, masa örtüsü. Hepsi el emeği göz nuru. Denizli'nin Kızılcabölük beldesi el dokuması ürünlerini başkentlilerin beğenisine sunuyor.
Üzerimdeki e, açıkça banyo havlusu aslında bu. Yeni dizayn edilmiş bir ürün. Peştemal özelliği taşıyor.
Burada görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi el emeği, göz nuru ve Ankaralıların ilgisini bekliyor.
Havlularımızı deniz at, deniz kurutur. O kadar iddialıyız.
Ürünler doğal oldukları kadar estetiklerdi.
Hem eskiyi yaşatıyoruz hem de doğal ürünler. Bunlar yıkayınca çok güzel hamur gibi oluyor.
Hepsi doğal olduğu için hepsi çok güzel.
Bunlar hep bütün elde örülme, el örgü e, uçlarıyla aralarıyla bu şekilde perdelerde yapıyoruz. E, koyduğun yeri de akışıyor, yakışıyor yani.
Peştemal bornoz da oldukça ilgi çeken ürünlerden.
Taşıması kolay, pratik, çabuk kuruyor ve organik ürünler olduğu için şu an için çok tercih ediliyor.
Bakıyorum öyle nakışlara. Bölümüm gereği bakıyorum, hani incelemem gerekiyor. Evet. El sanatları tasarımı.
Bakliyat torbaları aldım. Bakliyatların e, tabii nemlenmemesi için, böceklenmemesi için torba içinde muhafaza etmek daha güzel.
El emeği denince yüksek fiyatlar akla gelse de gerçek öyle değil.
Fiyatlarımız çok uygundur. Dünyada Çin'in rekabet edemediği tek yer Kızılcabölük kasabasıdır. Fiyatlarımızla kesinlikle rekabet edemezler. Bizim yaptığımız ürünleri taklit bile edemiyorlar.
on T L ver de alayım.
Değil ablacığım ya şimdi e, gerçek fiyatı değil bunun bu da artık e, ablayı da kırmayalım. Bunu on beş liradan yapalım abla size.